beri.
Hı hı.
Nisan ayından beri ilk başta bu kameralar kaldırılsın diye bizi bir pazar yemeğinde bizi bir tehditlerle başladılar. Bundan önce zaten normallik vardı. Bu hani bu film şeyi kafalarında oturmamış herhalde, şeye başlamamışlardı.
Hı hı.
Biz de olayı anlamamıştık. Ya biz bu insanlara böyle yani, basında görüyorsunuz, ben kötü bir insan hiç kimseye ön yargıyla yaklaşmam.
Hı hı. Hı hı.
Ama başımıza gelen inanın yargıya yansımış bir sürü olay var.
Yüz yüze bir özür bekliyor musunuz Halil Sezai'den?
Ya inanın ben yüz yüze göremem. İnanın yani dün sabah gördüm, şahıslar benden kaçtılar. Yani yolda denk geldim. Ne olduğunu anlamamıştım o sırada. Beni aradıklarında babana şey oluyor dediler. Önlerinde durdum. Sonra kaçmaya başladı. Ben de peşlerinden gittim. Kaza yaptım. Yani benim arabamın üzerine sürdüler, şey yaptılar. Hani ben de kaza yaptım. Babama geldiler. Hani ben artık yani çok yorgunum.
Peki.
Yani telefonu açmak istemiyorum, şey yapmak istemiyorum. Yorulduk yani, babam da yoruldu.
Peki son olarak şunu soralım.
Yani çocuklarımı ben bu eve güvenli bir şekilde nasıl getireceğimi bilmiyorum artık. Ben burada 2012'den beri Amerika'dan
Hı hı.
eğitimden sonra geri döndüm. Ailemle beraber olmak için ama ailemle beraber olamıyorum. Ailemle beraber olamıyorum insanlar yüzünden. Çünkü dolaylı veya yani direkt veya indirekt bizle bir şekilde bize bir şekilde şey yapıyorlar.
Peki efendim. Teşekkür ediyoruz.
Zorlamayalım kendisini.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun ya arkadaşlar.
Tabii.